Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Şu günlerde ahir zamanlar, ahir zamandayız ve dünyanın son demlerini yaşıyoruz. Bu dünyanın sonunu getirmede Masonlar, evangelistler ve Yahudiler öncü rol oynamaktadır. Yahudilerin, evangelistlerin, Siyonistlerin, Masonların en büyük yanılgısı şudur. Yaratıcı olan Allahu Teala vaat edilmiş toprakları vaat etmiştir. Tamam. <clears throat> Ben bunu kafası çalışan, aydın olan Yahudilere konuşuyorum. Allahu Teala size toprak vaat etti. Neyin karşılığında vaat etti? Hazreti Musa'ya iman etmeniz ve Hazreti Musa'nın getirdiği şeriatı bozmamanız gerektiği için ve bunu takip ederseniz o şekilde size vaat etti. Yoksa Allahu Teala sizin deyiminizle Yehova vaadinden caymaz. Neyi vaat ettiyse yapar. Vaadinden cayan topluluk sizsiniz. Çünkü Musa peygamberden sonra gelen peygamberlerin kimi peygamberi ağacın kovuğunda kestiniz. Kimi peygamberleri öldürdünüz. Hazreti İsa'yı dahi, Hazreti İsa'nın dahi ölümünde sizin büyük payınız vardır. Ve bunları yaptığınız için o toprak, moprak bunları kaybettiniz. Bunları nasıl kaybettiniz? İsa peygamber geldiği zaman kaybettiniz. Çünkü İsa'ya gelen İncil sizin Tevrat'ın artık geçerliliğin kalmadığını ispat eder. Siz Yehova'ya rağmen, yani Allah'a, Tanrı'ya rağmen büyük bir yalanın içindesiniz.
Çünkü hidayet yolunu terk ettiniz, dünyaya olan çok aşırı muhabbetiniz neticesinde <coughs> hem dünyada karışıklıklara neden oldunuz, hem dünyanın sonunu getirmekte sizin büyük payınız vardır. Atom bombasını dahi bulan sizin ırkınızdandır. Ben size Allah rızası için sesleniyorum. Bunun cevabını veremezsiniz. Allah vaadinden caymaz. Tamam, size toprak vaat etti. Size toprağı Hazreti Musa'nın şeriatını yaşamınızla vaat etti. Ama siz Hazreti Musa'dan sonra kendi elinizden yazdığınız kitapları bunları Allah gönderdi dediniz. Allah'a, Allah'ın planını ve programını bozdunuz. Kendiniz dünyaya bir plan, program çizdiniz ve dünyaya Allah'ın yerine nizam vermeye kalktınız. Bugün nasıl Hazreti Musa'nın zamanında Firavunlar sizin atalarınızın çocuklarını nasıl katlettiyse bugün Filistin'de de siz aynısını yapıyorsunuz. Serseri bir kavimsiniz. Yani Allah'ı, Yahu'yu anlamak istemiyorsunuz. Bunun çok ağır bedeli vardır. Ebedi cehennemle cezalandırırsınız. Ben bunu bütün akıl sahibi Yahudilere söylüyorum. İnsanlara zulüm etmeyi bırakın. Allahu Teala yeryüzündeki insanları farklı farklı yaratmamıştır. Hepsine iki göz, iki kulak, bir ağız, bir burun ve hepsini aynı surette aynı şekilde yaratmıştır. Hiçbir kavmin, hiçbir kavme karşı üstünlüğü yoktur. Üstünlük takva iledir. Ey serseri kavim! Çocukları öldürüp öldürerek mi Allah'ın yanında takva sahibi oluyorsunuz? Serseriler! Allah sizi sever mi? Allah'ın sizinle ne işi olabilir? Allah <clears throat> Tevrat'ı da, Zebur'u da, İncil'i de, Kur'an-ı Kerim'i de ahlak, güzel ahlak için göndermiştir. Bir dünya yaşantısına, yaşamına şekil vermek için göndermiştir.
Nasıl ki Yahudilikteki namaz Hristiyanlıkta da vardır. Bu Hristiyanlıkta ve Yahudilikte olan namazın hakikisi İslamiyet'te, Müslümanlıkta vardır. <coughs> Çünkü gönderilen kitaplar aynı zat tarafından gönderilmiştir. Bu gön Tevrat'ı da, İncil'i de, Zebur'u da, Kur'an'ı da, Kerim'i de gönderen zat Allahu Teala'dır. Yani yaratıcıdır. Ve bunu bile bile dünyaya ateşe vermenin anlamı nedir? Bu masonlar, evangelistler Allah'ın yerine dünyaya nizam vermeye çalışıyor. Yani Allah kendi mülkünde size buna müsaade mi eder? Etmez. Bu sizin toplu, topluca sonucunuzu getirir. <coughs> Yeryüzüne ihanet ediyorsunuz. Yeryüzüne verdiğiniz kargaşa, yeryüzündeki insanların mutsuzluğunda sizin parmağınız vardır. Ve bunları yapmaktan vazgeçin. Yoksa Yahudilik de, Hristiyanlık da, Hazreti Davud'un da dini de, İslamiyet de yeryüzüne huzuru sağlamak için aynı zat tarafından gönderilmiştir. Ben Yahudilere diyorum. Tevrat'ta Allahu Teala on emir gönderdi. On emirde, on emrin içinde insanları öldürmeyeceksin emrini bile bile insanları katlediyorsunuz. Ve Allah bize toprak vaat etti. Kaçırdınız aslanım. <coughs> Vaadinden Allah mı caydı? Yehova mı caydı? Siz caydınız. Niye caydınız? Allah'ın gönderdiği peygamberleri katlettiniz. E daha hala neyin peşindesiniz? Eğer Allahu Teala siz sözünüzü tutsaydınız Tevrat'tan sonra kitap gelmezdi. Siz sözünüzden caydığınız ve Tevrat'ı değiştirdiğiniz için İncil geldi. Nasıl İncil bozuldu? İslam, Müslümanlık geldi. İncil niye bozuldu? Hazreti İsa'ya Allah'ın oğlu dedikleri için bozuldu.
Tevrat niye bozuldu? Ayetler elinizde yazıp bunlar Allah'ın ayetleri dediğiniz için, Allah'ın gönderdiği nizamın gayrisinde nizam gönderdiğiniz için bozuldu. Siz bu batıl davanızdan vazgeçin. Yoksa sizin yaptığınız bu işlemler dünyanın sonunu hızlandıracak zannetmeyin. Eğer sizler Allah'ın, Yahudiler Allah'ın dostu olduğunu iddia içinde iseniz ölmeyi isteyin Yehova'dan. Allah, Allah bizi Yehova, ya Yehova bizi öldür deyin. Allah'a dostsunuz, Allah'a kavuşmak istediğiniz hadi bir taneniz yapabilecek mi bunu? Yapamazsınız. Çünkü yaptığınız kötülükleri, cinayetleri, her şeyi siz biliyorsunuz. Bu işten vazgeçin, yoksa acı bir son hepinizi bekliyor. Allah bu yaptığınız cinayetleri sizin yanınıza bırakmaz ve sizden intikamını alır. Bu kadar.